Emek Parkı temizliğini yaptık. Biz Yeşil Iğdır Gönüllüleri olarak ve bize bugün eşlik eden baro yönetimine teşekkür ediyoruz. Ve aramızda bulunmayan Başkan Ahmet Tutulmaz'a ve tüm yönetim ekibine hepsine çok teşekkür ediyoruz. Bizim bu Baro Sosyal İşler Komisyonu, onlara çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu gönüllü temizlik ekibimize verdikleri destekten dolayı haftaya yine Iğdır'ın bir köşesinde temizlik yapacağız. Yalnız biz ne kadar temizlersek temizleyelim, ne kadar şey yaparsak yapalım. Yani okyanusta bir damla olur. Yani temizleme algısı değişmediği süresince bu ne kadar uğraşsak, sayımız ne kadar artarsa artsın boştur. Yani burada bizim Yeşil Iğdır gönüllü ekibimizde her kesimden, her yaştan, her türden insan var, her görüşten insan var. Bunu sosyal medyada son dönemler biraz gündem haline getirmeye çalışıyorlar. Bizim tek amacımız temizlik yapmak, halk içinde bir farkındalık yaratmak. Lütfen bu konuda ya bize yardımcı olsunlar ya da yolumuzdan çekilsinler. Buradaki ekibe, herkese çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki hafta cumartesi saat 11.30'da Iğdır'ın başka kirli bir yerinde buluşmak üzere arkadaşlar. Evet, sloganımız arkadaşlar.
En güzel temizlik kirletmemektir.
Evet.
Ellerinizi şöyle yapın.
Şaziye Hanım, bir daha tekrarlayalım.
En güzel temizlik kirletmemektir.
Evet çocuklar, aynı anda en güzel temizlik kirletmemektir. Hadi ellerimizi gösteriyoruz, beyaz eller. Hadi bebişler.
Elbistan mı?
Evet.